Undervolt, overclock aynı şeyler değil arkadaşlar. Undervolt yaparak kartın daha az güç çekmesini sağlayamazsınız. Undervolt yaptım diyerek kartın fanlarını sabit %70-80'lerde çalıştırıp kartı soğuttuğunu iddia edenler var. Videonun içinde iki farklı rehber yapacağım. Çok teknik detaya girmeden her farklı tip kart için ne yapmanız gerektiğini kabaca anlatacağım. Bir de tamamını ben daha çok anlamak istiyorum, Afterburner'daki grafiği de ben kendime göre optimize etmek istiyorum diyenler için biraz daha detaylı bir rehber yapacağım. Elimizde bir power slider var. Bundan sonra kartı nasıl kullanacağımıza bu power limit'ten karar vereceğiz. Sistem stabil olsa da bakın FPS'nin düşmeye başladığını göreceksiniz. Grafiği belli bir yerde ben limitleyeceğim, kartın daha fazla hızlanmasını istemiyorum, daha yüksek undervoltlarda kartımı zorlayacağım diyorsanız kendinize bir mihenk noktası belirliyorsunuz. Birin altı her zaman kartın daha verimli çalıştığı yerlerdir. Yani siz orta segment soğutuculu bir kartla kartın standart default TDP'si ile sessiz sayılacak şekilde kartı çalıştırabilirken en giriş seviyesi soğutucuya sahip bir kartı da undervolt yaparak az sonra yapacağımız gibi kartı yeterince sessiz çalıştırıp hatta neredeyse sesi duyulmayacak şekilde çalıştırıp fabrikasyon ayarlı performansını da yakalayabiliyorsunuz.